Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bartu'nun kardeşi Dost'la birlikte evet hayır challenge yapacağız. Başka bir kanaldan aldım kaynağı. Evet tamam, Özgüç T V'den aldım. Ama çekeceğim işte, neyse. Bu bu arada Dost ilk defa video karşısında konuşacak. Dost, biliyor musun?
Neyi?
Wendy'ye şimdi söyleme, tamam mı? Yakında söylersin de. Bartu Wendy ile evlenecek.
Ne?
Abin diye söyledim. A abin olmasaydı söylemezdim yani.
Abim olmasaydı söylemez miydi?
Evet.
Aa.
Ya, evet dostum. Şimdi ben sana sorular soracağım. Kendim de cevaplayacağım. Sen de bana soracaksın. Tamam, eğer yaptıysam tamam mı? Ya da doğruysa evet işaretini çıkaracağım. Hayırsa hayır işaretini çıkaracağım. Sen de evet ya da hayır diyeceksin. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi ben sorayım mı sana?
Sor.
Dur. Hı. Daha önce hiç yalan söyledin mi?
Sö- evet, söylemedim.
Ben de söylemedim.
Birisi sana yalan atmış olmalı.
Yalan attılar bana. Hadi sen sor.
Um,
Doğru ya da doğru deme de hayır ya da evet de şeyler de.
um, um, ne bileyim ya ben.
Ya istediğin soruyu sor işte.
Hı, tamam.
Evet.
Kargalar neden sıçarmış?
Ya öyle değil. Evet hayırlık sorular sor.
Hmm. Gördün mü gizli? Hmm, düşünemiyorum.
Evet. Söyle.
Hamburger.
Ya soru soru.
Soru. Soru düşünemiyorum.
Ya Ayaz.
Ben yalan söyler miyim?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Söylemem. Aslında söylermişim.
Söylemezsin işte. Hayır dedim. Bir dakika, söylüyor musun?
Biraz batıya.
Ne <laughs> dedim mesela?
Mesela bak orada kuş var dedim ama yoktu.
Ben daha önce ama böyle arkadaşlar dost böyle kötü yalanlar söylemez. Mesela bir yaramazlık yapar, tamam mı? Ben kırmadım der. Değil mi?
Evet.
Ben soruyorum. Hiç hiç abini kışkırttın mı?
Hiç abimi kışkırttın mı? Hayır. Yani evet.
<laughs> Ne yaptın?
Daha demin söylemiştim yani. Ne demiştim? Bak orada kuş var dedim. Onu öyle kışkırttım.
O kışkırtma değil ki.
Sonra da o sinirlendi, çıldırdı, evine gitti.
Evet. Neyse şimdi sen sor.
Daha hiç yüzden elmas harcadın mı?
Boşuna mı?
Evet. Evet.
Evet. Hayır, ben soruyorum. Hiç, hiç benim eşyalarımı karıştırdın mı? Hiç benim eşyalarımı karıştırdın mı?
Hayır.
Abininkini?
Evet.
<laughs> Tamam. Bir tane daha ben sorayım mı?
Sor.
Bartu'yla ben de evlenince çocuklarını kaçırır mısın?
Kaçırmam.
Arkadaş olur musun?
Olmam.
Niye?
Ama kardeş olurum.
Kardeş olamazsın. Sen onun amcası oluyorsun.
Tamam, amcası olurum.
Gerçi hala çocuksun ama amcası oluyorsun yine de. Ama hala çocuksun. He gel seni büyütelim mi? Bir kere daha banyo yaparsan büyüyorsun. Amca olacak.
Tamam.
Büyütmesem mi ya? Yok yok. Çok özlerim sonra ben seni.
Ha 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 ha.
Çocukluğu. Neyse sen sor bir tane.
Ben mi sorsam?
Hı hı.
Ee,
Bir şey yedin mi, yemedin mi? Şöyle yaptın mı, böyle yaptın mı, yapmadın mı, çaldın mı?
ben bir şey yedim mi yemedim mi?
O ne biçim soru ya? Yemezsen hayatta kalamazsın ki zaten.
Yedim ya.
İşte, işte sen söyle ya, sor bir şeyler. Biraz değişik değişik sor. Mesela şundan yedin mi? Ben şöyle yapar mıyım?
Ben patlıcan yer miyim?
Yoksa köpeksin tabii ki de yemezsin.
Doğru.
<laughs> Evet arkadaşlar bu seri bu
Peynir, peynir sever miyim? Doğru.
ha do
Peki ya ben bisiklet sürmeyi sever miyim?
Aa çok seversin.
Doğru.
Bir de dost. Ne diyeyim?
Ben dost olmayı sever miyim?
Dur. Heh.
Doğru. O yüzden adım dost.
Dost biliyor musun? Dost.
Neyi?
Bebekken seni ben çok severdim ya. Sen Wendy'den sonra benim ikinci hayvanımsın.
Sahi mi?
Evet ama hala hala dört yaşında bıraktım seni. Büyümeni istemiyorum çünkü.
Sahi mi?
Evet çünkü çok tatlısın. Büyürsen ya huyların değişirse. Wendy'ninki ve Bartu'nunki ve diğer çoğu şeyinki değişmedi ama olsun.
Tamam.
Dost bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bak. Şu Lisa var ya.
Hı.
Wendy ile Bartu'ya kışkırtma yapıyormuş habire. Onlar aşık olsun diye habire onları ikisini başka odaya koyup kilitliyormuş.
Aa.
Sen de sen de onu kitlesene.
Aa.
Kitleyelim biz de onu. Lisa'ya kışkırtma yapalım mı? Hani sen...
Yapalım.
Aa biz bir Nisan'ı kutlamadık değil mi?
iki Nisan da kutlamadık. üç Nisan bit. üç Nisan oldu.
Aa biliyor musun? iki Nisan şeydi. Ee, ne derler? Dur bir dakika. Duolingo'dan bildirim gelmiş. Aman. Ne diyecektim ben şimdi? He, sen şaka... He, iki Nisan Otizmliler Günü. Otizmliler ve bir Nisan kutlu olsun. Ay biz bir Nisan için şaka yapacağız ya. Yapalım değil mi ya?
Evet ya.
Kime yapalım? Lisa'ya kesin yapacağız. Başka kime yapalım? Beraber yapalım ama tamam.
Batu'ya.
Ha evet. Wendy'ye de yapalım. Lisa'ya kes...
Ondan sonra herkese yapalım.
Evet konuşabilenlere yapalım. Hep Power'a da yapalım. Ama Power, Power'ın evi biraz uzak. Seninki Power'a çok uzak. Sen onu sen de yapamayabilirim.
Ben de yapabilir misin?
Evet ama üzülme tamam mı?
Tamam.
Ama Power'a yapacağım merak etme. Sana da <laughs> izlettireceğim. Neyse arkadaşlar. Bizim bu ilk defa dokuz dakikalık kısacık bir video çekmişim. Evet arkadaşlar bu serinin devamı için beş like gelmesi lazım. Ya da beş like'dan az gelirse gelene kadar beş like gelene kadar serinin devamını çekmiyorum. Görüşürüz.